kese Merhaba değerli izleyen ben Tango Alfa for iski Tango Alfa bu konuşan raporttör Tonguç istasyonda dinleme yapalım var mı Evet değerli dostlar, bugünkü konumuz savaş, kıtlık, iç karışıklık ve herhangi bir doğal afet sonrasında hayatta kalacak kadar enerjiyi nasıl, nerelerden toplayabiliriz, başımıza gelebilecek potansiyel sıkıntılar e, nelerdir? Bunları değerli dostumuz Tarkan abiyle konuştuk. E, güzel bir kesiti sizinle paylaşıyorum. Umarım keyif alırsınız ve bu konular ilginizi çekiyorsa lütfen podcast'i takip etmeyi, abone olmayı ve yorumlarla, beğenilerle bize destek olmayı unutmayın. Şimdi başlayabiliriz. Sağda e, arama kurtarma faaliyetlerine girdiğimiz zaman 7-24 e, çalışıyorsun ve durmak yok ve enerji kaybın oluyor su kaybın oluyor ciddi derecede oluyor hatta su içmeyi unutuyorsun saatini kurman lazım yani muhakkak birisi sana hatırlatması lazım yani geç, bulunduğun ortamdaki ısı çok yüksekse eğer, şu andaki gibi yanıyorsa yaklaşık olarak bir saatte bir senin 500 cc'lik bir suyu içmen lazım ve rahatlıkla şunu söyleyeyim arama kurtarma faaliyetleri sırasındayken hiç işeme aklına gelmez. Çünkü vücut terle atıyor. <laughs> İşemeye kalktığın zaman böyle, kadar, böyle damla damla gelir. Enerji kısmına gelince kendini böyle çok düşük hissettiğin zaman mutlaka yanında bir şekerlik, şekerle yiyecek bir şeyin olması lazım. Ee, biz bunu genellikle böyle Red Bull, Coca-Cola gibi şeylerle sağlıyoruz. Normalde araba kurtarma faaliyetlerinde ve askeri operasyonlarda minimum kalori, bazal metabolizmanın dışında 3000 kalorinin üstünde alman lazım. Hmm. 3000 kalorinin yaklaşık olarak 1500-2000'ini şekerli gıdalarla alsam bile mutlaka lifli bir şey yemen lazım ve özellikle karbonhidrat miktarı yo yoğun olmasına rağmen Proteini mutlaka alman lazım, yoksa kas kaybı yaşarsın. Yani şimdi savaş bölgesinde böyle bir şeyle imkanı yok, ne bulsun yiyeceksin. Yani yanında şeker taşıma, onu taşıma falan, yani fantastik. Şimdi afet afet yerlerinde, alanlarında yamyamlık olur. E ya bunun önüne geçemezsin. Yani i̇nsan çok cins bir yaratık, yani beyin yapısı, biraz size dediğimiz olay. 36 saat içinde suyu içmediği takdirde eğer herhangi bir vücuduna sıvı girmez çıldırır. 36 saat boyunca sıvı girer ama 72, 72 saat boyunca eğer şey yapamazsa, gıda almazsa bu sefer hayatta kalma işgüdüsü devreye girer. Korteks kapanır. Yani daha doğrusu e, prefrontal korteks bizim rasyonel kısmımız kapanır. Ve e, hayvani bir durum ortaya çıkar. Ve o andan itibaren amigdala dediğimiz bölge insan beynini yönetmeye başlar. Bunun Türkçesi yanındaki arkadaşlarının baldırlığından başlarsın yemeye Türkçesi bu. Yamyamlık -yam olur, Yam -yam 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 olur mu? Yamyamlık olur mu? Yani aynı burada problem, e, burada tabii bu olay çok ilginç bir olay. Burada herkes bol kapçıdan atan ama elinde gıda kalmadığı zaman her taraf yıkılmış afet bölgesinin yardım gelmemiş. Açsın, ne buluyorsan yiyorsun ve bir noktadan sonra artık hiçbir şey bulamamaya başlıyorsun. Ve zombileşme dediğimiz olay başlıyor. Artık senin kufuru, kufuru yani insani duygulardan çıkıyorsun artık bir hayvan oluyorsun. O yüzden kolu kuvvetleri bu tip yerlere geldiği zaman vur emirleri vardır. Yağmaya ve bu tip olaylara karşı karşıya zaman vururlar abi dijital görüntü yiyemiyorsun. Vücudunda karbonhidratlar ve proteinler azaldığı zaman, vücudundaki kaslarını kaybetmeye başladığın zaman ilk önce kendi dilini ısırmaya, dudaklarını ısırmaya başlarsın ve kan, kendi kanının tadına alırsın ilk önce. Ondan sonra başlar. Yani, e, Bunu anlatmakta zorluk çekiyorum çünkü sahada böyle bir tecrübesi olmayan bir insana e, senin yaklaştığın ya, teorik yaklaşım Emin ol sahaya çıktığın zaman ilk önce kafayı yiyen sen Az toplumlarda antropolojik olarak baktığımız zaman yerim seni. Mesela bizim dilimize yerleşmiş yerim seni. Bak ısınleşmek anlamına geliyor. Yani buradaki olay aslında yamyamlıkla alakalı. Toplumsal olarak yani kişisel olarak baktığımız zaman o karşındaki kişiyi o kadar çok seviyorsun kendi benliğine katmak istiyorsun. Evet. Bu ilkel toplumlarda Aile yakınlarından veya topluluğun çok önemli bir ferdi öldüğü zaman bunun vücudunu yiyorlar. Paylaşıyorlar kendileri. Karşındaki düşmanını yiyorsun sen. Öldürdüğün kişiyi yiyorsun ya da ölen bir ailenin bir ferdini yiyorsun. Mesela hala Bali'de var. Senin sorun da mı? Bali'de var. Mesela Bali'de <laughs> turistik olarak gittiğimiz Bali bir Sen oraya ee, kız arkadaşınla evlenmişsin gitmişsin balayına yan taraftaki kabilede akrabası ölmüş adımı pişiriyorlar herkes pender alanı paylaşarak yiyorlar ama senin haberin yok. Tanı etmezler de yani eğer ki sen bir antropolojik bir çalışma yapan e, katılımcı gözlemciysen verirler. Sonuçta bizim şöyle bir sıkıntımız var. Niye evimsel olarak yamyamlık devam etmedi? Sebebi çok basit. Yani en büyük rezalet konulardan bir tanesi Covid zamanında gerçekleşti. Covid'de virüs bir insandan bir insana geçerken insanın protein yapısını beraberinde götürüyor, prozasını götürüyor. Yani belirli bir yaştan sonra eee Covid geçirenler deli dana hastalığına yakalanmak yakalanacaklar. Deli dana hastalığının sebebi de kendi türünü yediğin zaman, tükettiğin zaman oluyor. Yani Avrupa'daki deli dana hastalığının çıkmasının sebebi şuydu. İneklere, ineklerin kendi kemiklerini yediriyorlar. Karkaslardan elde edilen kemiklerden yapılmış, onları yediriyorlar hayvanlara. Kendi türünün yediği için dedi oluyor beyin. Tavuklara da yapıyorlardı galiba. Tavuk da olmuyor abi. Tavuk her şeyi yiyor. Ya dünyadaki en pis hayvan olur. <laughs> en pis hayvan olur. Ama biz domuz diye biliyoruz çünkü nasıl gazlarsa öyle gider. Şimdi hikayedeki buradaki yamyamlık olayında deli dana hastalığı şöyle bir şey. Yiyorsun 5 sene sonra titremeye başlıyorsun. Eline tutuyor. Ondan sonra titreye gülüyorsun. Bu hastalık nörolojik bir hastalık ve yamyam toplumlarda ortaya çıktı, tespit edildi. Bu yüzden yamyamlık belirli bir zaman diliminden sonra ortadan kalkıyor. Ama kültürel olarak devam ediyor. Yani şimdi senin sormuş olduğun şekerli, su bilmem, abi afet anında ve çatışma anında peşi, senin düşman hatlarından, siperlerinden sürekli mermi yağıyor ve sen böyle bir zaman bulmuşsun yiyecek hiçbir şeyin yok yanından bir fare geçiyor yakalarsın, yersin Yani Doğru. senin bahsetmiş olduğun gibi hayatta kalma pozisyonunda kimse sana Red Bull getirmiyor abi. Doğru şey, Çikolata da getirmiyor En büyük sıkıntımız bizim yani sobut bizim yaşadığımız toplumda, toplumda yani toplumsal düzende biz zannediyoruz ki sahada her şey e, şey güllük gülistanlık. Bittiği zaman su diyorsun su geliyor. Bir su bir litre suyun mesela dağ filmindeki o askeri üs var. Askeri üsse bir litre suyun gönderilmesi bin dolar abi. Helikopterle kaldırıyorsun. Bir helikopter 500 bin dolara kalkıyor. Pişşt, kalkıyor gidiyor veriyor geri geliyor bakıma geliyor. Ne yaptı? Su götürdü abi. Tabi oraya sen normal ticari helikopter mı? Askeri helikopter, savaş helikopteri helikopter kaldır. Skors kaldırıyorsun. Yani bize göre uçak oyun oynuyoruz ya. Bize göre enerjin bittiği zaman ee, basıyorsun düğmeye. Pırt helikopterle su atıyorlar. Değil abi. Iş, para işi. Yani savaş ne? demek lojistik demek. Lojistik demek para demek. Paran varsa savaşırsın. Paran yok savaşamazsın. Paran varsa Süper. askerini beslersin. Şöyle toparlayayım abi esasında hardcore savaş alanında zaten hayatta kalmanın hiç mümkünatın yok yani şu an Filistin'e artık neresine tam olarak düşüyor bombalar bize gösterilen işte Filistin yerle bir oldu doğru mudur bilmem böyle bir savaş alanında zaten hayatta kalman biraz zor ama varsa ki öyle bir alandasın. Durduk yerde böyle saldırı olursa hayatta kalamazsın. Ama sen hazırlıklıysan eğer hayatta kalırsın. İşte ben de diyorum ki buna hazırlanmak için bu hazırlığın sadece küçücük bir bölümünden bahsediyorum. Şimdi beni bombalamana gerek yok abi. Çok basit. Sen şimdi kahveyi niye içiyorsun? Enerjini toplayabilmek, dikkatin toplayabilmek için. Savaş tamam. anında adrenalin salgılayacaksın zaten dikkatin biraz toplanacak. Ama varsay ki... Seni boost yapacak bir şeye ihtiyacım var. Soğuk kahve bu ihtiyacını görür mü? Yoksa adrenalin iğneleri abi kahve alıp stoklayalım mı? Bu şekli bulamazsın yani. Un bir to, e, stoklayacaksın. Şeker, un... tuzdur abi. Bir de zaten şöyle bir durum var abi. Felaket durumunda bu doğal afet hariç savaş durumlarında iki... E, ...nasıl diyeyim? iki hareket kanunu var diyeyim. Biri bug in, biri bug out. Yani biri... Saklandığın yerden direkt çıkmak yani atıyorum bu çatışmadır şudur başlamadan kaçmak bak in de geçmesini, geçmesini beklemek şimdi benim dediğimi bu çerçevede incelersen ben burada tutmuyorum düşünen bölgesinde gittim bir ay yaşadım abi. düşünen bölgesinde kesiliyor galiba düşünen bölgesinde ben bir aydan fazla yaşadım ve yaşadığım bölgede insanlar ceset suları ceset cesetten akan sular Normal içme sularına bütün suya karıştığı için yemek yemiyorlar. Adamlar o suyun nasıl artırılacağını ve protein nasıl elde öğretmek zorunda kaldım. Şimdi size bana sorduğun ben ciddi alıyorum abi. E, Nijun yaşadım bir olay. yani bir hafta boyunca çamur 6 metre terinlikli bir çamurun içindeki cesetleri toplamazsan toplu. Yani sağlığı çok çok bir riske giriyor. Hı, hı. İnanılmaz miktarda yardım ekipleri şeyleri geldi, ekipleri geldi ve sadece ceset topladık. Yani ben bile girdim. Elini atıyorsun, çekiyorsun, kolu geliyor abi. Bütün hepsini çıkartmak zorundasın. Çadırımı kurduğum yerde adamın kafatası varmış abi. Yani afet böyle bir yer. Öyle bir tane binanın yıkılması olan bir afet değil. Şimdi bir bilgi hayalet bu bilgiyi karşıdaki insana veya insanlara vermeye çalışıyorsun. Bunun herkesin farklı bir anlatma tarzı vardır. Konu ee, ne? Herhangi bir konu. Şimdi bu konuyu direkt e, ceset suyu arıtmaktan girersek, herkes <laughs> Emin arkasına ol. bakmadan Emin kaçacaktır. Ol. Kaçanlar zaten hayatta kalmayanlardır. O zaman abi cesetleri nasıl temizliyoruz? Onunla konuşalım. Şimdi insanların insanların duymak istemedikleri karşılaşacakları en en, normal bir olaydır. Kafayı kumu gömmeye gerek yok. Sen şimdi İstanbul depreminden hazırlıktan bahsediyorsun. Hadi diyelim şu an deprem oldu. Ben bir tuzum kuru ben 10. katlıyım ben öleceğim. Ama ölmeseydim ölmek isterdim mesela İstanbul'da. Kesinlikle hayatta kalmak istemez. Sebep. 72 zaten daha fazla süre boyunca su gelmeyecek. İçme sularımızın tamamı sanayi suyuyla beraber karışmış. Ya enfeksiyondan öleceksin ya çıldırarak öldüreceksin. Gıda. Yiyecek gıdan yok. Bütün binalardaki doğal gaz yanacak. Şey 40 şey. bin üzerinde binadan bahsediyoruz yıkılacak. Toplama alanı yok. <laughs> Şimdi sen söyle. Ben yanlış bir şey mi anlatıyorum? Yok doğru. Sıkıntı yok. Yerinde Peki, olsam kaçardım. <laughs> Peki mesela kişisel olarak bunun farkındalığına sahipsin ya abi. Bu konuda herhangi stok ya da ön bir hazırlığın var mı? Yani 7-12 saate girenmek için. 8 tane kedi besliyorum. 10. Kedi kattayım. Kedileri onuncu stok kattayım. olarak görebilir miyiz? Ben kedi görüyorum zaten. Yiyecek. Ben kedileri yerim. Ama bu sıkıntı şu. Hayatta kalamayacağız. Hı hı. Yani bizim en büyük sıkıntımız su. Ben bunu yıllar önce Avni diye bir İstanbul'da bir vali vardı. da 12 defa toplantı yaptı. FETÖ'nün içeri aldılar. Geçenlerde serbest bırakmışlar. Süzmeyin. Aksa. O tam bir şeydir yani. Vatan ayrı O adam 12 defa toplantı yapıldı. 12 tane de toplantıda kendisine özellikle su ve gıda konusunda ne tür önlemler alınacağı kendisini açıklandı. 1-2 milyon dolarlık ve devletin kendi yapacağı imkanlarla bu problemin önüne geçebiliyorlardı. Adamın bana söylemiş olduğu biz bu suya ihtiyacımız yok. Gerekirse tankerlerle su taşırız. Lan Nerede 12 milyon metreküp su tüketiyor İstanbul. Adama çağırıyorum is iski müdürü gelip anlatıyor. Ya benim girmediğim olay kalmadı. Ben en sonunda ilalat dedim. Ölmeyi tercih ederim. Ben çok aktif bir şekilde Arama Kurtarma Derneği'nde çalışıyordum ve Arama Kurtarma Derneği kurucularından birisiyim. Ve özellikle de insanları bilinçlendirmek için deliler gibi çalıştık. Gitmediğimiz şehir kalmadı neredeyse. Ama kimsenin Ama, umurunda değil mi? Hayır. Türk halkı Allah korur, Allah'a emanet gidiyor. Allah için çükünü keser. Devam edin. İşin gerçeği o kadar vahim ki. Yani birleş şey, Birleşmiş şirketler diyorum. Hatta onun raporu da var. Eğer meclisin, Büyük Millet Meclisi'nin çıkartmış olduğu raporu isterseniz ben size göndereyim. Benim bilgisayarımda var. Raporu okuduğu zaman ki illa umarım ölürüm diyorsun. Dediğin gibi bazen çok da umursamamak gerekiyor. Yani her şeyi mukadderata bırakıyorlarsa bırakınız efendim ölsünler. Şu an Hatay'a hala düz insanlar çamurlu yollarda tozun içerisinde yürüyorlar bir de yaz geldi çamur yok su yok hiçbir şey yok yani diğer Adıyamanlar Maraşlar unutuldu gitti gerçi televizyon izlemiyorum konuşuluyor mu kimsenin umrunda mı hiçbir bilgim yok şu an ama gerçi buradan şöyle de bir sonuç benim ne kadar umrumda umrumda olsaydı yeterince acaba oralar hakkında daha fazla bilgim olur muydu onu da bilmiyorum Yapacak fazla bir şeyin yok. Yok. Gitsen tecrübesizsin, kime ne yardım edeceksin? Gittin oraya ne yani? Gıda mı götürebileceksin? ve Tüm ülke zaten kendine bakmakta zorlanırken. işte Asıl mevzu da o ya, herkes kendi ölçeğinden dışarı çıkamıyor ki hmm. devamında dışarıdakine yardım etsin. Adeta herkes kendisi bir kıskacın içerisinde. Tabii canım. Herkes bireysel mücadeleler içinde ve çoğunluğu hayatta kalmak üzerine. Bunun e, temel sebebi biz toplum olarak yani insan olarak, yapı olarak da adlıyorsunuz, <laughs> ekipçi halinde çalışmayı bilmiyoruz. Tek kişilik oyuncuyuz. Bu halı sağ maçlarına da böyle olmuyor mu abi? Bir eline evet. aya ayağına topu alıyor. Hiç pas vermeden böyle atmaya çalışıyor. Ne futbol oynuyorum ne de futbolla ilgileniyorum. Ben o futbolu salaklık olarak da şey yapıyorum, görüyorum. Çünkü 22 tane akıllı adam koşuyor. Paraları cukku cebe atıyor. Akşamları üçlü dörtlü sek şey partileri yapıyor kafalarına göre. Geri gizli geri zekalar onları seyredip birbirini öldürüyor de. Yani aklıma gelen en iyi var mı? Seneden yani. adama faydası var mı? Ha, çok futbol. faydası var hocam. Çok... <laughs> ha, tabii tabii var var. Var gördük. Kocaman toplumu başka türlü nasıl uyuşturacağız? Tabii o fosur fosur kokan <laughs> masfileniteyi bir yere yönlendirmen lazım. Millet, Sevişmeye yönlendiremiyorsun günah diyorsun. İçmeye yönlendiriyorsun caiz değil diyorsun. E, arena aslanlar yok. Topun başına <laughs> atı veriyorsun milleti. İşte de bol yok. Ben bir rapor gönderdim şimdi meclisin raporunu bulmaya çalışıyorum. Ben bu işe beğendim. Bu işi, güzel. Abi o zaman Fight Club'da dediği gibi aslında Fight Club demiyordu. Orada bir yazardan alıntı yapıyordu. Uzun vadede kimsenin kimse hayatta kalamayacak diye. Kim diyordu onu? Ekip halinde çalışmayı bilmeyenler yok olacaklar abi. Fight Club'da demiyordu abi <laughs> öyle bir şey ama. <laughs> onu bilme ben yani şey söylüyorum. Zaten insanın evrim evrimde başarılı olmasının sebebi ekip halinde çalışmayı öğrenmesi. Öğrenebilenler yürüdü diyorsun. Tabii görüyoruz adamlar yüz sortu yapıyor haftada uzaya. Biz burada hala var mı yok mu caiz mi değil mi? Yani biz ekonomi, ekonomi ne deriz sürdürülebilir bir olayın olması lazım. Anlık olarak sahip olmuş olduğun bitecektir. Önemli olan sürdürebilmektir olayı. Yani balık verme, balık tutmayı öğret. Balık çiftliği nasıl kullanılır, nasıl yaratılır onu öğret. Çünkü verdiğin balık tüketiyor. Önemli olan onun devamının gelmesi. Süreklilik. İnsan bir kere balık yediği zaman doymuyor ki. Ertesi gün yine yarışacak. Gene su içmek isteyecek. Gene kahve <laughs> isteyecek. Gene çikolata isteyecek. Gene seks yapmak isteyecek. Uyumak isteyecek. Güvenlik isteyecek. Mazlum'un üç üçgeni işte yani oradan baktığın zaman hep böyle bir süreklilik isteyecek. E biz bunu sağlayamadıktan sonra anlık olarak vermesin ne işe yarar. Bir işe yaramaz abi. Uyumak isteyecek. Düşünmek isteyecek. Okumak isteyecek tartışmak isteyecek. Merak duygusunu gidermek için çevresini gezmek Çünkü insanın içgüdülerinde var bunun. Abim benim ayrılmam gerekiyor. Seval çağırıyor. Teknik bir problem var. <gülüyor> <gülüyor> Sonra devam ederiz. Hoşçakalın. Tamam abi öpüyorum.